Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir problemimizi paylaşacağız. Bugün aracımıza daha önceden süt döküldü. Bildiğiniz gibi süt kokusu çok beter bir koku. Hani bayağı uzun sürelerde bakteri ürettiği için geçmek bilmeyen bir şey. Bundan muzdarip olanlar varsa e, sizle bir ürün, yani ürün denemek istiyorum. Ben de daha şimdi yeni aldım. Hani bayağı oldu alalı ama e, deneme fırsatını yeni bulacağım. Onunla ilgili ürünümüzü e, kullanmaya başlayalım. Ürünümüzü şöyle gördüğünüz gibi burada bu, bu kısma döküldü. Yani yaklaşık bir buçuk iki litre gibi bir süt döküldü. Hani aracımızın paspasının altına doğru. Aradan bayağı bir zaman geçti ama e, yine de kapalı kalınca yine koku yapmaya başlıyor. Hani bu problemden müzdarip olanlar varsa <clears throat> şöyle bir ürünümüz var. Hani ben bu ürünün tanıtıcısı değilim ama deneme maksatlı aldım. Hani iyi diyorlar. İnternet üzerinden araştırdım. Aldım, güzel diyorlar. Şimdi bu ürünümüzü kullanacağız. Ondan sonra nasıl bir etki ettiğini ilerleyen zamanlarda tekrardan paylaşacağım. Ürünümüzü bir deneyelim. Yavaştan sıkmaya başlayalım. Püskürtme yöntemiyle yapıyor. Şöyle püskürtelim bayağı bir bol. Çok felaket koktuğu için her yere şöyle eşit homojen bir şekilde sıkalım. Hani bu süt kokusundan müzdarip olanlar varsa bunu kullansın. İlla bir faydasını görür. Şöyle video hafiften durduralım. Şu arka tarafa da az bir şey dökülmüş olmasını umuyorum, umduğum için buraya da sıkıyorum. Hani ürünün sıkma aralığı yazmıyor şişesinde. Maksat kötü kokuyu engellemek. Hani bildiğin çok pis kokuyor. Hani de derler ya, süt kokusu arabayı sattırır. Aynen onun gibi. Hani arabayı satma durumuna kadar gelebilirsiniz. Bol sıkıyorum. Birkaç hani bu bütün kokulara, bütün sinmiş kokulara şöyle şöyle bir şey force diye. İnşallah memnun kalırım. Hani memnun kalırsam, yani ileride yine böyle bir şey başıma gelirse yeniden yaparım. Yani geçmezse tekrardan şu döşememizin altındaki keçeye de geçmiş olabileceğini düşünerek keçemizi de kaldırıp altına da yapacağız. İlk başta bir üstten deneyelim. Ondan sonra sonraki fikirlerimizi ve de yorumlarınızı paylaşacağım. Şimdi benlik benden bu kadar. Ee, biraz zaman geçsin. Bakalım kötü kokuyu giderebilecek mi veya başarılı olabilecek mi? Yani tekrardan ürünümüzü göstereyim. Böyle bir şey, reklamcı değilim. Bu ürünün satıcısı değilim. Hiçbir şey değilim yani.
Böyle bir şeylerden başı ağrıyan varsa, geçenlerde bir video gördüm, daha sıfır araba. Benim arabam da sıfırda. on beş kilometrede. Hani bir denemenizi tavsiye ederim yine. Bunu tekrar YouTube'a yükleyeceğim. Tekrardan dediğim gibi alanlar, ben memnun kalırsam tavsiye ederim mutlaka. Çalkalayın. Kendinize iyi bakın. Yani YouTube kanalıma üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.